Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda programsız bir şekilde müzik CD'si nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk başta sol alttaki kısma Windows Media Player yazıyoruz. Burada çıkıyor zaten. Her Windows sürümünde var. Yani programsız zaten bunu direkt kurulu olarak geliyor Windows'ta. Buraya basıyoruz. Ve buradaki sağ kısımdaki yere gelip yaza basıyoruz. Yaza bastıktan sonra burada bende CD girilmediği için siz de CD taktığınızda burada CD mi DVD mi hepsi yazacak zaten. Buraya taktığınızda burada çıkacak. Ben buraya 5-10 tane fon müzikleri, telifsiz müziklerden atacağım buraya. Buraya atıyorsunuz. Sizin CD, DVD'ye göre burada bir sınır olacak. Mesela attığınız DVD'yi bir 10 tane attınız, 20 tane attınız, 50 tane attınız, 51.sine diyebilir mesela burada doldu fazla atamazsın diye. Bu uyarıyı size verecek. Burada mesela ondan sonra yaz kısmı var. Burada ben de yazmayı başlat var. Şurayı biraz büyüteyim. Burada yazmayı başlat. Bende şu an CD takılı olması için şu an bende gözükmüyor. Burada sizde gözükecek. Yazmayı başlat dediğiniz zaman burada yazmaya başlayacak. İsterseniz burada yazma seçenekleri var. Yazdıktan sonra CD'yi çıkar. Ses CD'si, veri CD'si. Burada ses CD'si olduğuna dikkat edin. Ve buradaki yazdıktan sonra CD'yi çıkar kısmı önemli değil. Yani yazdıktan sonra CD kendiniz de çıkartabilirsiniz. Ama basın. İsterseniz burada yazma seçenekleri de var. Hani hızlı mı yazsın, yavaş mı yazsın. Ben hızlı bir şekilde kullanıyorum ve burada direkt hani CD'den çıkar ses CD'si olarak buradan yazmaya başladığı zaman burada hızlı şekilde yazıyor ve CD'yi çıkartıyor ve bitiyor. Burada bir sınır CD'ye ve DVD'ye göre değişir. CD'ler 650 ile 900 MB arası veri kaydedebiliyor. DVD'ler ise 4.5 ve 8.5 arası bir GB'a sahip. Yani bayağı müzik alabilir. Belki 50-60'a geçer, 100'ü de geçebilir. Bayağı bir müzik alabilir. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala like atmayı unutmayın. Aklına takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.